ne öyle ettiyim kiullah Açır! Bana ne avradın? Sıra başı gelsin. Aç! Sıra başı achi, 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 lan. Yuh lan. Anne bir şey soracağım. EBA'ya gitmesem yok yazılır mıyım? Hayır çocuğum. Sadece okula gitmiş gibi eğitim görmüş olacaksın o kadar. E madem uzaktan eğitim görebiliyoruz yıllardır neden sabah köründe kalkıp okula gittik? Kendi yaptın O ne be? Artık tatildeyim. Hiç evden çıkmayacağım? Anne ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun Koray? Anne canım sıkıldı gezeceğim biraz ya. Hayır kızım geri zekalı mısın dışarı internet virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Yanıma sıkılıyor. Kızım sıkılıyor. ya canım sıkılıyor. It's Corona time. Corona time. Ya Mustafa benim bu şarjı Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım tutelim mi ya? La oğlum ben de düştün zannettim ya.